Çok değerli il başkanım, çok değerli ilçe belediye başkan adayı arkadaşlarımız, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz gecikmeli oldu gelişimiz, kusura bakmayın. Deniz Spor maçı vardı bugün. Soma Spor'la oynamış oldu. Ona katıldık. Çıkışta da arkadaşlarla biraz hasbihal eyledik. O yüzden kusurumuza bakmayın. Az gecikme oldu. Affınıza sığınıyoruz inşallah. Sevgili misafirlerimiz, 31 Mart 2024 tarihinde sahalarda seçim değil değişim hareketi başlıyor diye bütün vatandaşlarımızla bu şekilde iletişime geçiyoruz. İnşallah değişim vaktine az bir zamanımız kaldı. Fakat bizim daha çok çalışmamız lazım. Başarıya imza atabilmemiz için herkese bu dokunuşu yapmamız lazım. Dolayısıyla zafer ancak o şekilde ulaşılacaktır. Daha çok gayret etmemiz gerekiyor, daha çok çalışmamız gerekiyor. Ve şu anda ülkemizin içinde bulunduğu şartlar itibariyle de inanın değişime gerçekten ihtiyaç var ve vatandaşlarımızın tamamına yakını değişim isteği içerisindeler. İnşallah bu değişim yeniden Refah Partisi olacak, bizlerle olacak, hepimizle olacak. Herkese çok teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.